Berk.
İyi misin?
Ne oldu bana?
Bir şey yok, götüreceğim seni buradan.
Sen bana ne yaptın ya?
Korkma, iyi olacaksın.
Burada mısın lan? Aç lan kapıyı! Burada mısınız lan?
Berk sen babamdan mı kaçıyorsun? Ne yaptın sen ya?
Bu kapıyı! Aç lan kapıyı! Aç lan fare kılıklı! Geberteceğim lan seni! Sen benim kızıma nasıl dokunursun lan? Babanın yanına göndereceğim lan! Aç lan!
İyi misin?
Ben sana ne yaptım? Neden?
Baygındım. Tıkırtıları duyunca içeriden... Yani senin sen olduğunu vurunca anladım.
Onu sormuyorum. Neden oynadın benimle? Neden baygındın?
Eve biri girmiş.
Berk, ben anlamıyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Sen kimsin? O odandakiler neydi? Sen benim peşime babama ulaşmak için mi düştün?
Şişmiş sadece. Bir şeyin yok.
Cevap ver, yalan mıydı her şey?
Senin hayatın kadar değil.
Ne diyorsun sen ya?
Onun cevabını ben vermeyeceğim. Babana sor.
Ben sana soruyorum ama. Nereye getirdin beni? Kimin evi burası?
Senin. Baban aldı burayı. Babama ait bir sürü şeyle birlikte. Tüm hayatımızla birlikte. Geçmişimizle, tüm anılarımızla birlikte.
Berk, ben anlamıyorum. Babam neden?
Senin baban bir katil. Babamı öldürdü.
Rıza, buldum de.
Buldum efendim.
Aferin lan sana. Koçum benim.
Kemal Bilen'in eski evinin bahçıvan aramış, çocukları oradalarmış.
Oradalarmış ne demek? Lar ne oluyor lan? Ha? Kim var yanında?
Naz Hanım da yanındaymış.
Geberteceğim onu.
Ben Tülin Hanım'ı bırakıp hemen geliyorum efendim.
Tülin'in haberi var mı?
Yok efendim, korkar diye şey etmedim.
Etme. Şeyme etme. Sen onunla kal. Ben kendim halledeceğim. Kimse ayağıma dolanmasın. Beceriksizler. Beceriksizler.
Babam yapmaz. Yani kimseyi...
Sordun söyledim. Senin inanmaman umurumda bile değil. Ben Londra'dan boşuna dönmedim.
İntikam peşindeydin tabii. Benim için planın neydi?
Sizin eve girip çıkabilmem için gerekiyordun.
Babama karşı rehin mi aldın beni? Yakalansaydın ne yapacaktın?
Hiçbir şey. Ben senin için endişelendim, panik oldum. O an ne yapacağımı bilemedim.
Yalan söyleme. İnsan değer verdiğine endişelenir. Sen beni kullandın.
Evet, kullandım. Ama rehine değilsin. Zorla tutmuyorum. İstediğin zaman gidebilirsin. Hadi.
Naz. Naz. Naz kızım. Naz. Naz. Yavrum. Kızım. Naz. Naz. Kızım. Naz. Lan geberteceğim lan seni.
Baba yapma!
Çekil oradan.
Baba yapma ne olur!
Naz çekil dedim. Geberteceğim bu köpeği.
Baba!
Lan.
Benimle geliyorsun.
Geberteceğim.
At silahını!
Naz.
Yapma!
At silahı! Silah at!
Dokunma kızıma.
Silahını at!
Dokunma lan kızıma.
At silahı!
Tamam. Tamam.
Silahını at!
Tamam. Bunun hesabını vereceksin. Vuracağım lan seni. Lan! Lan! Geberteceğim lan seni.
Bana bak. Kardeşini zapt et. Yoksa seni böyle zapt ederler kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.